Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. İşte bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Biz onu anlayabilirsiniz diye Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Biz sana bu Kur'an'ı vahyederek sana kıssaların en güzelini anlatıyoruz. Doğrusu sen bundan evvel habersizdin. Bir zamanlar Yusuf babasına, ey babacığım, ben rüyamda on bir yıldızla güneşi ve ayı gördüm. Onları gördüm ki bana secde ediyorlardı, dedi. Babası, ey yavrum, rüyanı kardeşlerine anlatma. Sonra sana bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insan için apaçık bir düşmandır. İşte böyle Rabbin seni seçecek ve sana olayların yorumu ile ilgili bilgiler öğretecek. Ayrıca daha evvel atalarının İbrahim ve İshak'a tamamladığı gibi hem sana hem de Yakup'un soyuna nimetini tamamlayacaktır. Şüphesiz ki senin Rabbin her şeyi bilendir. Hikmet sahibidir dedi. Andolsun ki Yusuf ve kardeşleri olayında soranlara ibret olacak deliller vardır. Çünkü kardeşleri dediler ki, herhalde Yusuf ve kardeşi babamıza bizden daha sevgili. Biz ise birbirimize bağlı kuvvetli bir grubuz. Doğrusu babamız belli ki yanılıyor. Yusuf'u öldürün veya onu bir yere atın ki babanızın yüzü size kalsın. Ondan sonra iyi bir topluluk olursunuz dediler. İçlerinden birisi söz alıp Yusuf'u öldürmeyin ama bir kuyunun dibine bırakın. Kervanın biri onu kaybolmuş olarak alsın. Eğer yapacaksanız bunu böyle yapın dedi. Babalarına varıp dediler ki, ey bizim babamız, sen bize Yusuf hakkında niye inanmıyorsun? Gerçekten biz onun iyiliğini istiyoruz. Yarın onu bizimle beraber gönder. Gezsin, oynasın, biz onu mutlaka gözetiriz. Babası, onu götürmeniz muhakkak beni üzer ve korkarım ki onu kurt yer de sizin haberiniz olmaz dedi. Kardeşleri, Allah'a yemin olsun ki biz güçlü bir ve birbirine bağlı bir grupken onu kurt yerse o zaman biz gerçekten hüsrana uğrarız dediler. Nihayet onu götürdüler ve bir kuyunun dibine koymaya karar verdiler. Biz de ona yemin olsun ki sen onlara bu yaptıklarını hiç farkında değillerken haber vereceksin diye vahyettik. Bıraktılar ve yatsı vaktinde ağlayarak babalarına geldiler. Dediler ki ey babamız, biz gittik, yarış yapıyorduk. Yusuf'u da eşyamızın yanında bırakmıştık. Bir de baktık ki onu kurt yemiş. Ama biz doğru söylesek bile sen bize inanmazsın. Bir de gömleğinin üzerine sürülmüş yalan bir kan ile geldiler. Babaları hayır, nefisleriniz sizi aldatıp bu işe sevk etmiş. Artık bana düşen güzel bir sabırdır. Sizin bu saydıklarınıza karşı yardımına sığınılacak ancak Allah'tır dedi. Öteden bir kafile gelmiş ve suç, sucularını göndermişlerdi. Kuyuya varıp kovasını saldı. Aa, bu bir erkek çocuk dedi. Tuttular onu satmak için gizlediler. Allah sana yapacaklarını çok iyi biliyordu. Kıymetsiz bir fiyat ile onu birkaç dirheme sattılar. Onun hakkında istekli değillerdi. Mısır'da onu satın alan kimse hanımına buna güzel bak, belki bize bir faydası olur veya evlat ediniriz dedi. Böylelikle biz onu oraya yerleştirdik ki ona rüyaların tabiriyle ilgili ilimler öğretelim. Öyle ya, Allah yaptığı işte galiptir. Fakat insanların çokları bilmezler.
Olgunluk çağına geldiğinde biz ona ilim ve hüküm bahşettik. İşte biz iyilik yapanlara böyle karşılık veririz. Evinde bulunduğu hanım bunun nefsinden zevk almak istedi ve kapıları kilitleyip hadi gel seninim dedi. O da Allah'a sığınırım. Doğrusu benim efendim bana çok güzel baktı. Gerçek şu ki zalimler asla kurtuluş bulamaz dedi. Gerçekten hanım ona niyeti kurmuştu. Eğer Rabbinin açık işaretini görmeseydi o da onu kurup gitmişti. Evet, ondan kötülüğü ve fuhşu def edelim diye böyle oldu. Gerçekten o bizim samimiyet ihsan edilmiş has kullarımızdandı. İkisi bir kapıya koştular. Hanım onun gömleğini arkasından yırttı. Kapının yanında hanımın beyine rast geldiler. Hanım, senin ailene kötülük yapmak isteyenin cezası zindana atılmaktan veya acıklı bir cezadan başka ne olabilir dedi. Yusuf, o kendisi benimle beraber olmak istedi dedi. Hanımın akrabasından bir şahit de şöyle şahitlik yaptı. Eğer gömleği önden yırtılmışsa hanımın doğru söylemiştir. Bu ise yalancılardandır. Yok eğer gömleği arkadan yırtılmışsa hanımın yalan söylemiş, bu ise doğrulardandır. Hanımın beyi gömleğin arkadan yırtıldığını görünce anlaşıldı. Bu siz kadınların tuzaklarından biri. Gerçekten sizin tuzağınız çok büyüktür. Ey Yusuf, sakın bundan bahsetme. Sen de ey kadın, günahının bağışlanmasını dile. Gerçekten sen büyük günahkarlardan oldun dedi. Şehirde bir kısım kadınlar da vezirin karısı delikanlısının nefsinden zevk almak istiyormuş. Ona aşkından yüreğinin zarı çatlamış. Kadın besbelli çıldırmış dediler. Vezirin karısı bunların gizliden gizliye yaptıkları dedikoduyu işitince onlara davetçi gönderdi. Ve onlara dayalı döşeli bir sofra hazırladı. Her birine bir bıçak verdi ve diğer taraftan da Yusuf'a çık karşılarına dedi. Hepsi de onu görür görmez gözlerinde çok büyüttüler ve kendi ellerini doğradılar. Haşa Allah için bu insan değil, olsa olsa ancak üstün bir melektir dediler. Kadın, işte bu gördüğünüz hakkında beni kınadığınız delikanlıdır. Yemin ediyorum ki ben bununla birlikte olmak istedim. Ama o iffetini koruyarak bana yanaşmadı. Yine yemin ediyorum ki eğer emrimi yerine getirmezse mutlaka zindana atılacak ve muhakkak rezillerden olacaktır dedi. Yusuf, ey Rabbim, zindan bana bunların davet ettikleri fiilden daha sevimlidir. Eğer sen benden bu kadınların tuzaklarını defetmezsen ben onların sevdasına düşerim ve cahillerden olurum dedi. Bunun üzerine Rabbi duasını kabul buyurdu ve ondan onların tuzaklarını defetti. Gerçekten o her şeyi işitendir, her şeyi bilendir. Sonra onlara bu kadar delilleri gördükleri halde derhal onu bir süre zindana atma fikri uygun geldi. Onunla birlikte zindana iki delikanlı daha girdi. Birisi ben rüyamda kendimi şarap sıkarken görüyorum dedi. Diğeri de ben rüyada kendimi başımın üstünde bir ekmek taşırken görüyorum. Ondan kuşlar yiyor. Bize bunu yorumla çünkü biz seni iyi biri olarak görüyoruz dedi.
Dedi ki, size rızıklanacağınız bir ekmek gelecek ya. O gelmeden önce ben size bunun yorumunu mutlaka haber vermiş olurum. Bu bana Rabbimin öğrettiklerindendir. Çünkü ben Allah'a inanmayan ve ahireti inkar edenlerden meydana gelmiş bir topluluğun dinini bıraktım. Atalarım İbrahim, İshak ve Yakup'un dinine uydum. Bizim Allah'a herhangi bir şeye ortak koşmamız olamaz. Bu bize ve insanlara Allah'ın bir lütfudur. Fakat insanların çoğu şükretmezler. Ey benim zindan arkadaşlarım! Ayrı ayrı ilahlar mı daha iyidir, yoksa hepsine galip ve kahredici olan bir Allah mı? Sizin onun dışında taptıklarınız sizin ve atalarınızın taktığı bir takım boş isimlerden ibarettir. Yoksa Allah onlara öyle bir saltanat indirmemiştir. Hüküm ancak Allah'a aittir. O size kendisinden başkasına tapmamanızı emretti. İşte gerçek ve sağlam din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Ey benim zindan arkadaşlarım! Gelelim rüyanıza. Biriniz efendisine yine şarap sunacak. Diğeri ise asılacak da kuşlar başından yiyecektir. İşte fetvasını istediğiniz iş halledildi. Yusuf bunlardan kurtulacağını sandığı kişiye, efendinin yanında benden bahset dedi. Şeytan ona efendisine bahsetmeyi unutturdu da senelerce zindanda kaldı. Bir gün hükümdar, ben rüyamda yedi semiz ineğin yedi zayıf inek tarafından yendiğini ve yedi yeşil başakla diğer yedi kuru başağı görüyorum. Ey efendiler, eğer siz rüya yorumluyorsanız bana rüyamı halledin dedi. Dediler ki, rüya dediğin demet demet hayallerdir. Biz ise hayallerin yorumunu bilmiyoruz. O iki delikanlıdan kurtulmuş olanı uzun bir süre sonra hatırladı ve dedi ki, ben size onun yorumunu haber veririm. Hemen beni gönderin. Dedi ki, ey Yusuf, ey doğru kişi, bize şunu yorumla. Yedi semiz ineği yedi zayıf inek yiyor ve yedi yeşil başak ile diğer yedi kuru başak. Umuyorum ki o insanlara bir cevap ile dönerim. Belki kıymetini bilirler. Yusuf dedi ki, yedi sene adetiniz üzere ekeceksiniz. Biçtiklerinizi bir miktar yiyeceğiniz kadar ayırıp başağında bırakın. Sonra onun arkasından yedi kurak sene gelecektir. Saklayacağınız bir miktar dışında daha önce bitirdiklerinizi yiyip götürecektir. Sonra onun arkasından bir yıl gelecek ki insanlar o sene sıkıntıdan kurtulacak, sıkıp sağacaklar. Bunu duyan hükümdar, getirin bana onu dedi. Bunun üzerine ona gönderilen adam gelince, hadi efendine dön de ona sor. O ellerini doğrayan kadınların maksatları neymiş? Şüphesiz ki benim Rabbim onların hilelerini çok iyi bilir dedi. Hükümdar o kadınlara, Yusuf'un nefsinden murad almaya kalkıştığınız zaman derdiniz neydi dedi. Dediler ki haşa, Allah için biz onun aleyhinde bir kötülük bilmiyoruz. Vezirin karısı da dedi ki, işte şimdi gerçek ortaya çıktı. Onun nefsinden ben zevk almak istedim. O ise şeksiz şüphesiz doğrulardandır. Yusuf, ben bunu vezirin gaybında gerçekten kendisine ihanet etmediğimi bilmesi için yaptım ve doğrusu Allah hainlerin hilesini başarıya ulaştırmaz dedi. Ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Çünkü nefis gerçekten kötülüğü emreder. Ancak Rabbimin rahmetiyle bağışladığı hariç. Şüphesiz ki Rabbim çok bağışlayıcıdır, çok acıyıcıdır.
Hükümdar dedi ki onu bana getirin. Kendime özel danışman yapayım. Bunun üzerine onunla konuştuğu zaman bugün sen yanımızda gerçekten bir makam sahibisin. Güvenilir bir kişisin dedi. Yusuf, beni ülkenin hazinelerinin başına görevlendir. Çünkü ben gayet bilgiliyim ve çok iyi korurum dedi. İşte bu şekilde Yusuf'u o ülkeye yerleştirdik. İstediği yerde makam tutuyordu. Biz rahmetimizi dilediğimize nasip ederiz ve iyilik yapanların mükafatını da asla zayi etmeyiz. İman edip de takva yolunu tutanlar için ahiretin mükafatı elbette daha hayırlıdır. Yusuf'un kardeşleri çıkıp geldiler ve onun huzuruna girdiler. Yusuf onları derhal tanıdı. Halbuki onlar onu tanımıyorlardı. Onların bütün yüklerini hazırlatınca dedi ki, bana baba bir öz kardeşinizi getirin. Görüyorsunuz ya, ben ölçeği tam ölçüyorum ve ben misafirperverlerin en iyisiyim. Eğer onu bana getirmezseniz artık benim yanımda size bir ölçek bile erzak yok ve bana da yaklaşmayın. Dediler ki herhalde onun için babasından izin almaya çalışırız ve mutlaka bunu yaparız. Yusuf emrindeki delikanlılara dedi ki verdikleri sermayelerini yüklerinin içine koyuverin. Belki ailelerine döndükleri zaman anlarlar. Olur ki yine gelirler. Böylece babalarının yanına döndüklerinde ey babamız, erzak almak bize yasaklandı. Bu sefer kardeşimizi bizimle gönder ki ölçüp alalım. Kesinlikle biz onu koruruz dediler. Babaları hiç ben onu size emanet eder miyim? Bundan evvel size kardeşinizi emanet ettiğim gibi olursa en iyi koruyucu Allah'tır ve o merhamet edenlerin en merhametlisidir dedi. Yüklerini açtıkları zaman sermayelerini kendilerine iade edilmiş buldular. Dediler ki ey babamız, daha ne istiyoruz? İşte sermayemiz de bize iade edilmiş. Yine ailemize erzak getiririz. Kardeşimizi de koruruz. Hem de bir deve yükü daha fazla alırız. Bu zaten çok az. Babaları mümkün değil onu sizinle göndermem. Ancak bana hepiniz kuşatılmadıkça onu bana mutlaka getireceğinize dair Allah adına söz verirseniz o başka. Onlar da sözlerini verince dedi ki Allah söylediklerinize şahittir. Babaları ey yavrularım aynı kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin. Bununla beraber ne yaparsam yapayım Allah'tan gelecek bir takdiri sizden uzaklaştıramam. Hüküm ancak Allah'ındır. Ben ona tevekkül ettim ve bütün tevekkül edenler de ona tevekkül etsinler dedi. Babalarının emrettiği yerden girdiklerinde o, Allah'ın takdirinden hiçbir şeyi onlardan uzaklaştırmıyordu. Ancak Yakup'un içindeki bir istek yerine gelmiş oluyordu. Şüphesiz ki o, bizim kendisine öğrettiklerimizle bir ilim sahibiydi. Ama insanların birçoğu bilmezler. Yusuf'un huzuruna girdikleri zaman kardeşini yanına çekti ve haberin olsun ki ben senin kardeşinim. Sakın yaptıklarına üzülme dedi. Onların yüklerini hazırladıkları zaman su kabını kardeşinin yükü içine koydu. Sonra bir tellal şöyle bağırdı. Ey kafile, siz gerçekten hırsızlık yapmışsınız. Onlara döndüler. Ne kaybettiniz dediler. Dediler ki hükümdarın su kabını arıyoruz. Onu getirene bir deve yükü bahşiş var ve ben ona kefilim. Onlar Allah'a yemin ederiz. Siz de kesin olarak bilirsiniz ki biz bu yere bozgunculuk çıkarmak için gelmedik ve hırsız da değiliz dediler.
Dediler ki, şimdi yalancı çıkarsanız cezası nedir? Onlar da cezası kimin yükünde çıkarsa cezasının ona ait olmasıdır. Biz zalimlere böyle ceza veririz dediler. Bunun üzerine Yusuf kardeşinin kabından önce onların kaplarını aramaya başladı. Sonra onu kardeşinin kabından çıkardı. İşte Yusuf için böyle bir tedbir aldık. Hükümdarın kanununda Allah'ın dilemesi hariç kardeşini alıkoymasına çare yoktu. Biz dileğimiz, dilediğimizi derecelerle yükseltiriz ve her ilim sahibinin üstünde daha iyi bilen biri vardır. Dediler ki eğer o çalmışsa bundan önce bir kardeşi daha çalmıştı. O zaman Yusuf bunu içine attı ve onlara belli etmeyip siz çok kötü bir durumdasınız. Allah ise ne isnat ettiğinizi çok iyi biliyor dedi. Kardeşleri, ey şanlı vezir, emin ol ki bunun çok yaşlı bir ihtiyar babası var. Onun için yerine bizden birisini al. Çünkü biz seni iyilerden görüyoruz dedi. Yusuf, Allah saklasın. Eşyamızı yanında bulduğumuz kimseden başkasını tutmamız Allah'a tutmaktan Allah'a sığınırız. Çünkü biz o zaman haksızlık etmiş oluruz dedi. Ondan ümit kesince fısıldaşarak geri çekildiler. Büyükleri dedi ki, babanızın aleyhinizde Allah adına sizden söz aldığını, daha evvel de Yusuf hakkında yaptığınız hatayı bilmiyor musunuz? Artık ben babam bana izin verinceye kadar veya Allah hakkında karar verinceye kadar buradan ayrılmam. O hakimlerin en hayırlısıdır. Siz de babanıza dönün ve deyin ki, inan ki oğlun hırsızlık yaptı. Biz sadece bildiğimiz şeye şahitlik ediyoruz. Yoksa gaybın muhafazaları değiliz. Muhafızları değiliz. İstersen hem bulunduğumuz şehre sor hem de içinden geldiğimiz kervana sor. Emin ol ki biz gerçekten doğruyu söylüyoruz. Babaları, hayır, nefsiniz sizi aldatıp bu işi yaptırmış. Artık bana düşen güzel bir sabırdır. Yakındır ki Allah bana hepsini getirir. Gerçekten Allah her şeyi bilendir. Her işinde hikmet sahibidir dedi. Ve onlardan yüz çevirip, vah Yusuf'a çok yazık oldu dedi ve üzüntüden gözlerine ak düştü. Artık yutkunup duruyordu. Dediler ki hala Yusuf'u anıp duruyorsun. Allah'a yemin olsun ki sonunda üzüntüden eriyeceksin veya helak olanlara karışacaksın. Babaları, ben dolgunluğumu, üzüntümü sadece Allah'a şikayet ediyorum ve Allah'tan gelen ilimle sizin bilmeyeceğiniz şeyleri bilirim dedi. Ey oğullarım, hadi gidin, Yusuf ile kardeş hakkında bir araştırma yapın ve Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin, rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah'ın rahmetinden ümidini kesenler ancak kafirler güruhudur. Bunun üzerine Yusuf'un huzuruna girdiler ve dediler ki, ey şanlı vezir, bize ve ailemize geçim sıkıntısı vurdu. Kıymetsiz bir sermaye ile de geldik. Yine bize tam ölçek erzak ver ve bize sadaka ikram et. Çünkü Allah sadaka verenlerin mükafatını verir. Yusuf, siz cahilliğinizde Yusuf ve kardeşine ne yaptığınızı biliyor musunuz dedi. Aa, yoksa sen Yusuf musun dediler. O da, ben Yusuf'um, bu da kardeşim. Allah bize lütfuyla ikramda bulundu. Doğrusu her kim Allah'tan korkar ve sabrederse şüphesiz ki Allah iyilik yapanların mükafatını ziyan etmez.
Dediler ki yemin olsun ki Allah seni bizden üstün kıldı. Gerçekten biz büyük bir suç işlemiştik. Yusuf dedi ki bugün size kınama yok. Allah sizi affıyla bağışlar. O merhametlilerin en merhametlisidir. Şimdi siz benim şu gömleğimi götürüp babamın yüzüne bırakın. Gözü açılır. Bütün ailenizle toplanıp bana gelin. Kervan odadan ayrıldığını, ayrıldığında öte taraftan babaları, doğrusu ben eğer buna bunaklık isnadında bulunmazsanız gerçekten Yusuf'un kokusunu duyuyorum dedi. Dediler ki Allah'a yemin ederiz ki sen gerçekten şaşkınlığı hala sürdürüyorsun. Müjdeci gelip gömleği yüzüne bıraktı ve hemen gözü açılıverdi. Dedi ki ben size Allah'tan gelen ilimle sizin bilmediklerinizi bilirim demedim mi? Oğulları, ey bizim şefkatli babamız, bizim için günahlarımızın bağışlanmasını dile. Gerçekten biz büyük günah işlemiştik dedi. O da sizin için daha sonra Rabbimden bağışlanma dileyeceğim. Gerçekten o çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir dedi. Yusuf'un huzuruna vardıkları vakit anne ve babasını kucakladı. Yanına aldı ve buyurun Allah'ın izniyle Mısır'a güven içinde girin dedi. Anne ve babasını taht üzerine çıkardı. Hepsi onun için secdeye kapandılar. Yusuf, ey babacığım, daha evvelki rüyamın yorumu işte bu. Doğrusu Rabbim onu gerçek yaptı. Gerçekten bana lütufta bulundu. Çünkü beni zinadan çıkardı. Ve şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra sizi çölden çıkarıp buraya getirdi. Gerçekten Rabbim dilediğine karşı çok yumuşaktır. Doğrusu o her şeyi bilendir. Hikmet sahibidir. Ey Rabbim, doğrusu sen bana bir miktar saltanat verdin ve bana rüyaların yorumları ile ilgili bir ilim öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan Rabbim! Dünyada ve ahirette benim sahibim sensin. Beni Müslüman olarak öldür ve beni iyilerin arasına ilhak eyle. İşte bu sana vahiy ile bildirdiğimiz gayb haberlerindendir. Yoksa sen yapacakları işler için karar alıp hile kurarlarken onların yanında değildin. Sen ne kadar şiddetle arzu etsen de insanların birçoğu mümin değillerdir. Buna karşı sen onlardan bir ücret istemiyorsun. O Kur'an ancak bütün alemler için ilahi bir uyarıdır. Bununla beraber göklerde ve yerde nice deliller var ki yanlarına uğrarlar da onlardan yüz çevirip geçerler. Onların birçoğu Allah'a ortak koşmadan iman etmezler. Yoksa Allah'ın azabı hepsini saracak bir bela gelmesinden veya farkında olmadan ansızın kendilerine kıyametin gelmesinden emin midirler? De ki, işte benim yolum bu. Ben ve bana uyanları basiretle Allah'a çağırıyorum. Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederek tespit eder, tesbih ederim. Ve ben Allah'a ortak koşanlardan değilim. Senden önce gönderdiğimiz peygamberler de sadece şehir halkından kendilerine vahyettiğimiz bir takım erkeklerden başka birileri değildi.
Şimdi o yerde dolaşmıyorlar mı? Baksalar ya, kendilerinden önce geçenlerin akıbetleri nasıl olmuş? Ahiret yurdu korunanlar için elbette daha hayırlıdır. Hala akıllanmayacak mısınız? Sonunda peygamberler dahi ümitlerini kesecek hale geldikleri ve kendilerinin yalancı çıkarıldıklarını sandıkları zaman onlara yardımımız geldi ve dilediğimiz kurtuluşa erdirildi. Suçlular güruhundan bizim azabımız geri döndürülmez. Gerçekten onların kıssalarında akıl sahipleri için bir ibret vardır. Bu uydurulabilecek bir söz değil ama kendinden evvelkilerinin doğrulanması ve her şeyin ayrıntılı açıklanmasıdır. Bir de iman edecek bir topluluk için bir hidayettir, bir rahmettir.